Hepinize merhaba arkadaşlar. Eğlence burada başlar. Ben Muhammed. Bugün Granny'nin ikisini çekiyoruz. Evet. Şimdi size söyleyeyim arkadaşlar, ben Granny ikiyi ezbere biliyorum. O kadar kolay olacak ki. Şimdilik iki tanesi olsun. Zorlanırsak sadece Grandpa ile oynarız. Ve yanımda bu sefer Gariban Ice'tisi aldım kendime. Marka vermeyeceğim. Gariban Ice'tisi dediğimden anlamışsınızdır. Yine espriler yaparım böyle ufak tefek. Hadi kalkın. Arkadaşlar tekrardan uyarayım. Önceki videomdaki gibi bu videoda da hafif düzeyde küfür olacaktır. Ve şu küçük kardeşlerimiz defolup gitsin. Şaka yaptım. Bu sefer de kapıdan kaçmayı düşünüyorum. Bu yüzden bunu atalım. Babaanne gelsene ya. Babaanne, babaanne kötü kokuyor. Arkadaşlar size bir anlatayım. Bir zamanlar babaannem gelmiş. Orada tamamen bu uydurma bunlarla alakalı. Dedem altına sıçmış. Kabus torunum. Uy, şu anda bu iyiydi. Şimdi bunlar bu sese gelirken ben direkt buradan kaçacağım. Granny oraya vardı. Granny daha gelmemiş. Tamam, şimdi çok işimize yarayacak bu yaptığım şey. Safe key mi? Hmm. Şurayı önceden bir açalım. Oo, çok işime yarayacak eşyalar vardı. Babaanne!
Babaannem canım babaannem. Babaanne. Ay gör. Kör göz. Arkadaşlar.
Baba ne? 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 Baba.
Babaanne ömrümü yedim bitirdin. Bıktık ya. Akciğerimde böbreklerim yer değiştirdi. Evet salak babaanne.
I see you.
Kes lan. I see you too. I see you. Dedem arkamda. Dede özür dilerim, emekli maaşında emekli maaşında para çekmeyecektim. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım, söz veriyorum. Daha kötüsünü yapacağım. Dede baban sana bir şey diyeyim mi? Babaannem senin emekli maaşına gitti, makyaj aleti aldı. O çirkef suratını güzelleştirecek, güzelleştireceğini zannediyorum ben. İkisini altına etik gibi. Dede babaannemden evlenirken kör müydün acaba? Çünkü böyle bir çirkinliği kelimeler yetmez yani. Bunun anasına babasına yalnız. Ya yazık. Çirkin. Beni kovala. Beni kovala. Babaanne beni kovala. Dedem üstten de çıkabilir. İtin sağ sola benim. İşi gücü salak salak şu an. Efkarlı adam.
Do you want to play hide and seek?
Kes lan.
Uh,
Yani bu kapı kolu. <laughs> Karaciğerimde böbreklerim yer değiştirdi. Tamam bizim ya. Babaannem çok çirkin ya. Babaanne kıçın kokuyor. Git kıçını yıka. Zehirleneceğim. Kovdu. Aa, dedem uyuyor. Hadi dedemin kaşına gözüne hemen bir şeyler çizelim. Dede. Canım dedem. Tuvalete karıştırdın. Hadi babaanne, hadi babaanne, hadi babaanne. Hadi.
Adam ol. Biz de boş değiliz baba. Senin geçtiğin yollar var. Ben de yoktum. Ben niye hiç buralara bakmadım?
Do you want to play hide and seek?
Ben yokum. Oha lan, bunun altına girdi. Giriliyormuş lan. Oha. Ben bilmiyordum. Babaanne.
Puştluk yapacağım yani.
Dede, babaannemin tansiyonu düştü. Dede bir Churchill yap limonlu. Babaannemin tansiyonu düştü. Hatta direkt babaannem düştü.
There you are.
Dede. Rahmetli hiç sevmezdim pezevenk. Bayram harçlığı olarak bana direkt eski Türk lirasını verdi. Şu eski vardı ya, iki bin yılından önce vardı ya bir tane. Onu verdi it. Boş. Var ya bu dedem de çok gıcık. Neyse bir su içecek. Hatta gesti. Arkadaşlar soruyorum size yorumlara. Bak yazın. Ice tea mi kola mı? Bak çok ciddiyim. Ice tea mi kola mı? Yorumlarda bekliyorum. Bunu almayacağım çünkü helikopterle kaçmayacağız. Benim nerede şeyim bu arada? Çünkü oğlunuzu da öldüreceğim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de benim babaannem çok psikopat bir kadın. Onun babaannem olduğundan tanıyorum. Bir tane al bu senin. Ay bu senin yere alacağım diye mal mal karşıma bir şey çıkardı dedim. Euzubillahimineşşeytanirracim dedim. O nasıl bir tipti ya? Çok çirkindi.
Oğlunuzu öldüreceğim. O bro nasılsın geber. Abi. Gelsene. Onunu. Pislik karı. Rezil rüsva yaratıklar. Hepiniz de ölmeyi hak ediyorsunuz. Huu! Crowbar'ı da bulduk. Arkadaşlar ben bunun üçünü baktım çok zor diye mecburiyetten arkadaşlar üçü öyle keyfi oynayabiliriz. Dur oğlum, bize daha lazım aslında. Dur hemen içecek takviye. İki birden çok kolaymış lan. Bir de bu kadar ilerleyebilmemiz için yüz saat oynadım. Ete ihtiyaç kalmadı, oğlunuzu gibi arttım. Arkadaşlar. Ama ondan önce arkadaşlar zaten oyunu bayağı bitirdik. Şimdiliğine öylesine keyifli oynayacağız. Pompalı şeyini bulalım, millete vuralım, çatır çutur patlatalım. Kolibanla işimizi görmez.
<laughs> Hırslık yapacağım. Evet, böyle şerefsiz konuşuruz.
Yeni içecek takviyesi.
Arkadaşlar isterseniz bottan da kaçabiliriz. Şimdi şey sonunu yaptıktan sonra bot sonunu da yaparız. Ya babaanne. Bunun tadına bak. Bana bayramda açıklayacağız. Geber. Sen de geber. Öl. Come on. Aman güzel başı. Kaç kaç kaç. Oğlum bu ne lan, sanki torpil patlatıyoruz. Acaba tabloya sıksak düşer. Hiçbir şey olmadı. Peki ya buna sıksak patlar mı? Olmadı. Uy, babaanne çok çirkinsin. Çok çirkin kadınlar. Ben boş yapmanın sırası değil. Son bir kez daha onları vurayım öyle. Boş yapma. Acaba buraya açsam mı? Ya da bunu açayım. Ya da açayım ben. Ah. İki buçuk dakika doldu. İki buçuk. İki buçukluk sarı kulak.
Ses yapıyoruz. Daha da ses yapıyoruz. Tabloları. Bunun tadına bak.
I see you.
Sen de bunun tadına bak. Ne oldu dede? Ne oldu? Ne oldu? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna... Yok lan, daha bitirmedik. Bot kaç kaçışında bir sonraki videoda yaparım. Evet, kaçıyoruz arkadaşlar. Bu çok hızlı oldu ya. Speedrun gibi. Ama speedrunları daha hızlı. De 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 de. Yendik. Aa babaanne sen ölmemiş miydin ya? <laughs> Oo. Neyse arkadaşlar, bu, bu videonun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bay bay.